Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda oyuna iki tane yine güzel set gelmiş bedavaya alabileceğiniz. Tabii bunun için jetonlar lazım. Jetonları da kendi jetonları var oyunda. Onları da oradan artık bir şekilde toplayıp o setleri de bedavaya alabilirsiniz. Bugün o setlere bakacağız arkadaşlar. Bu arada ayrıyeten biliyorsunuz oyuna bugün nihai set geldi yeni. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara fikirlerinizi yazın. Yani benim kendi fikrim diğer nihai setlerin yanında bu biraz son sıralara doğru gidebilir diye düşünüyorum. Çünkü eskiler daha güzeldi. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, böyle güzel yorumlarınızı yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü hala önerilme problemi devam ediyor. Onu bir düzeltemedik. Neden olduğunu da daha önceden söylemiştim hatırlarsanız. Bu kulüpten dolayı. Kendi <laughs> ayağımıza sıktık ama onu bir türlü düzeltemedik. AVG Panda, Gamzeli Çocuk, Furkan ve Profesör, ismi gözükmeyenler varsa onlara teşekkür ederim. Bu arada popülerlik savaşının geçen kaybettik. Ben de 80 bin vardı. Adam son 15 dakika. Bu adam 59 bindi. Bir 100 binlik attılar. Adamlar kapattılar yani. Şu an normal biraz önde gidiyoruz ya, bakalım. Millet son dakikayı bekliyor. Hemen bir iki sorucumuz var. Onları da yanıtlayalım. Bir kendi 2.0'dan haber yok mu abi? PC sürümünde 2.0 sürüm iptal edilip bir bon yaptılar ya demiş. Acaba PUBG Mobile'de mi iptal etti ya demiş. PC sürümünde yani 3.0 diyebiliriz artık. Oraya farklı şeyler geldi yani. Teleferiğinden tut, <laughs> ayısına tut. Normalde 2.0'ı geldi. 2.0'da da şeydi yani. Trendir onlar filan eklendi. Bize yani normalde gelmesi lazımdı 1,5 sene önce filan ama hala bekliyoruz. Yani adamlar artık öncelik sırasını filan değiştirdi Weekend'inin. Abi WoW'a bir hafta uzun süre oldu. Hala gelmedi bana demiş. Kayıt yaptırdım. Şimdi WoW'da şöyle bir hata yapıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Genelde öyle diye düşünüyorum. Şimdi kayıt kısmına geldiğinizde şu eserlerimin yanında tasarla kısmı var aşağıda biliyorsun. Şurada ekranda kırmızı işaretlediğim yer var. Görüyor musunuz? Sosyal medya platformlarında nüfuz diye. Burada sertifika bilgilerini gönder diyor. Siz bunu büyük bir ihtimalle yapmıyorsunuz. Onun içine girdiğinizde ne var abi? Hemen göstereyim. İçine girdiğinizde de şöyle bir şey var. Burada bir tanesini seçiyorsunuz. Artık Instagram mı var, YouTube mu var, Facebook mu var, ne bileyim TikTok mu var, Twitch mi var? Bunu seçip neyse kendi hesabınız onu girmeniz gerekiyor. Çoğu kişi bunu yapmıyor ve bundan dolayı da arkadaşlar çoğu kişiye de gelmiyor. Bunu kaçırdıysanız gelmeme ihtimali yüksek.
Şimdi sorularımız bu kadardı gençler. Gelelim asıl meselemize. Biliyorsunuz oyuna ne geliyor? Yetenek şampiyonası geliyor. Şuradan maçlar kısmına geldiğinizde görürsünüz. All Talent diye. Bu yenilendi. Ayın 27'si bugün itibariyle gençler. Buraya girdiğinizde tabi buraya özel kendi şöyle bir fidye dükkanı var. Şurada da gördüğünüz gibi yetenek jetonu var. Jetonlarla beraber alınabiliyor. Oyuna iki tane set eklendi. 5000 jetona bu seti alabiliyorsunuz. Daha öncekinde bunlar eklenmişti hatırlarsanız. Şunlar eski olanlar bir öncekinde. Bu eklendi ve ekstradan da şu set eklendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama şu sarı daha güzelmiş gibi geldi. Ve ayrıyeten burada gözükmeyip burada yok aynen. Bir tane de silah deseni geldi. Nereye? Sandığın içine. O da ne? Şu. Şöyle bir Uzi geldi arkadaşlar. Burada da sandığı 80'e açıp deneyebilirsiniz. Yani abi ben 5000 yapamam derseniz yani sandıkta ne kadar şans oranı var bilmiyorum. Açanlar belki biliyordur. Buradan da mesela 800 puanınız vardır. 10 sandık açarsınız veyahut da 1600 vardır. 20 sandık açarsınız. Buradan hani belki seti bile çıkartabilirsiniz. Ha, bu arada şapka da herhalde yeni. Aynen. Burası bu şekilde. Gelen setler bunlar. Nasıl hoşunuza gitti mi gitmedi mi yorumlara fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Buradan da puan kasabilirsiniz. UC yatırmadan bunları da alabilirsiniz. Evet, videomuzun konusu bunlardı. Bu iki setlerde ayrıyeten diğer birkaç soruya da cevap vermeye çalıştık. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdi hepinize iyi seyirler.
Let's go.
Let's go. Şimdi bakalım ki dur lan. Şunu yapacağım. Geçen işe yaradı bu taktik. Bakalım gelen var mı? Yok gibi. Bunlar AFK mı kaldı acaba? Yo. Arkadan vurdular. Var mı kimse burada? Yok. İçeri gireceğiz. Belli oldu. Hadi Victor. <laughs> Çok garip oldu. Bir kille <laughs> 3 kişi vardı. Bunlar alana gitti herhalde biri. İkisi. Güzel.
Oğlum in lan kafamdan. Koçum benim be. DP'yi almışsın.
Let's go.
Var mı aradan gelen? Ne olmuş lan orada? Ne yapıyor lan burada?
Expired!
Arkadaşlarını mı yaktı? Ne yaptı bu?
Clear!
<laughs> Güzel. Hadi bakalım. 2-0 oldu. İşte bazen böyle takımlarda deli adamlar olabiliyor artık. Kime kızdıysa. Eleman. Milleti yakmaya başlamış. Şimdi buradan atlayıp hemen molotofu atacağız oraya. Bizim 1 ile 3. herhalde aynı. Bu ne biçim şey ismi ya?
Let's go.
Güm. Nasıl ya? Düşmüş olması lazımdı. Oy oy oy. Bizim adam burada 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 burada. Ulan adamı diğer adam sandım ya. Helalsin. Nereden vurdu ya? Koçum benim be. Oğlum karıştı ortalık. <laughs> Güzel. Bizim elemanı bir anda rakip sandım. Adam da molotofu iyi yere attı. Neyse burayı seviyorum. Buradan her türlü alırız diye düşünüyorum. Sis alabiliriz.
Let's go.
Sağdan gireyim.
Gelen yok gibi. Bana kim sıkıyor? Bir dakika. Ya kayacık niye takılıyorsun? Kayaya takıldım. Beni tutabilirler mi? Gençler biriniz gelse ya buraya. Alo bir numara. Tam da kaya arkasındayım bak. Help yok mu help? Gel buradayım burada. Tutarsın beni. Neyse sen gelmiyorsan ben geleyim sana. Sakın düşeyim deme. Aha molotof attı. Alo biriniz tutsa ya beni. Şşş. <laughs> Arkadaş. Sürüne sürüne gittim. Neyse. Güzel maçtı. Değişik maçtı ya. Victor'a bak. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.